Güzel, hepsi arkaya düşüyor. Bizim burası boş.
Oo, gelen var çok. İki. İki takım var.
4, 6 kişi görmekteyimdir.
Ben kesin maviye giriyorum.
Aynen öyle.
Havada da birileri var.
<coughs>
Oy arkaya git. Bunlar birbirine girecek. Hemen yanaşmamız lazım. Aynen girmeye başladılar. Birbirleriyle uğraşırken
Evet. Abi direkt yardıralım oraya.
Takım hemen gidelim ya. Yelek kask. Yelek kask aldım, ben oynuyorum.
ben de bir yelek bir kask bir buldum.
<clears throat>
Bitirdiler neredeyse ya.
Ya hepiniz de oraya mı gittiniz be takım mı?
Vallahi billahi ya.
Arkadaş ya. Sağdan giriyorum buraya.
Soldan giriyorum ben de.
Bitti.
Bitti mi?
Ya lütfen bitmiş olmasın.
Son bir tane adam kaldı.
Baksana şuraya ya. Hepsi ölmüş burada ya.
Tık.
Allah'ım.
Olay yine geç geldi. <laughs>
Olay yerini de yakındı guys halbuki. Rıza baba.
<laughs>
Tamam seriden çıkalım o zaman direkt.
Kask yok mu ya burada?
Direkt çıkalım. 3-5 bir şeyler bulduysak.
Avuk var şimdi ya.
Aha. O ne, o ne?
Kimler?
6x var.
Lazım.
6x alırım.
Tabii ben de ikinci silah. Aa bu da. Tamamdır.
Ben Dragunov oynayacağım ya.
Burada.
Arabayla gidiyoruz. Arabada giderken Dragunov'la çat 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 sıkarız.
Dragunov da var.
Takım.
Evet.
Ses var.
Hadi gidelim.
O ses de nereden geliyor?
Bir ses var.
O ses de şu şehirden geliyor, maviden.
<clears throat>
Hiçbir şeyim yok ama yürüyor.
O kim? Biri daha sıktı.
Aynen.
Sol arka uzaktan sıktı ya.
Direkt gidelim ya. Direkt gidelim.
Aa biri geliyor, biri geliyor.
Geliyorum. Nereden geliyor?
Allah'ım.
Nerede lan o?
Şurada. Yok artık ya.
O kim?
Var. Sağdaki ağaçta.
Yani, oo, soldan da koşuyorlar.
Bir sağdan kurtaracağım.
Çok uzaktan şöyle koşuyorlar.
Adam şu ağaçta, şunu vursanıza ya. Beni şey yapıyor. Heh.
Nice o.
Bak.
Safe'im, safe'im. Direkt tutabilirsin. Kırmızı tarafında uzakta birileri.
Tutacağım, tutacağım.
<coughs>
Tuttum.
Nice o. Kırmızı tarafında uzaktalardı. Buraya doğru yaklaşmış olabilirler.
Koşuyorum.
Sağımda kayada.
Yani gördüm gördüm. Şurada Mehmet, şurada.
Onak, mavi kayanak.
Tamam, o da nak.
Düştü.
Mehmet'e sıkan nak.
Solda.
Sol.
Yakınımda biri var. Şurada adam işaretimde.
Şu ağaçta. Biri sollasın vuracağız.
Solladım ben.
1 7.
Güzel.
Öldü.
Helal.
Nice, bittiler mi?
Helal.
Bitti bitti.
Takım devam, evet.
Bittiler.
Direkt öldü. Direkt öldü.
Nice o.
Hemen lootlarına koşuyoruz.
Ben şu diğerinin lootuna bir gideceğim. Can yok. Kask yok. Bir şey yok.
Siz ne yapıyorsunuz da burada?
Takım sağda araba var. Ben arabayı çekmeye gidiyorum.
Aa.
Tamamdır.
Çantası şeymiş.
Ah.
Pompa aldım, uzatılmış aldım size.
Vallahi onları alırım.
Hadi gidelim.
C4 almadım. Boş bir şey. Hepsi bir arada kiti ne lan? Öyle bir şey var burada.
Bunu at.
Araba lazım.
Olursun. Mesela evet, bize bir araba lazım gerek, mevcut baş gösterecek.
Geliyorum. Nerede araba? Araba
Aldım ben, aldım.
Arabayı Emin
geliyor, tamam.
Geliyorum.
almaya gidiyor.
Tamam Emin.
Uzatma var mı o adamda?
Ne var mı?
Uzatma.
Var. Bir tane uzatma da var.
Alabilirim. O güzel.
Uzatma bir tane de üstünde var.
Bus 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 bus
Atsana Muhammed.
Attım yere.
bus bus.
Tamam.
İndim arabaya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
<clears throat>
Tamam.
Uçak öyle geçti. Lodge'un etrafında gezsek. Bir kill çıkar mı oradan birkaç kill?
Kim nereye adam indi? Hiç inen bir adam gördünüz mü? Sağa sola.
Ya etrafa böyle
No.
Lodge.
küçük parçalar halinde indiler. Bir araya bir yere inmediler.
Aynen Lodge tarafı gezelim ya oralarda.
Loç'a gidiyorum. Buranın tepesine çıkacağım önce.
<coughs>
Adam olabilir, dikkat.
Oh ya.
Adam yokmuş.
Ne oldu? Niye durduk?
<laughs> Muhammed niye durduk?
Buradaki
<laughs>
He?
ben bir evin etrafında bir tur atmak istedim.
<laughs> Ya. Ya.
<laughs> Şey, o da bir görevi
<laughs>
Sağda bir bomba mı bir şey
varmış gibi.
Heh.
patladı ya.
Batıl inançlarım var. Totem yaptım.
Görevi varmış gibi görevi yaptı.
Helal.
Solda ses var.
Aha, soldan silah sesi var.
Duydum duydum duydum, gidiyorum.
Aynen, tam böyle, tam böyle. Aynen, gördüm şeyde. İşaretliyorum.
Tamam.
Şurada.
Z basacağım şimdi. Birazdan
İleride ileride, daha ileride.
Helal.
ileride. Basıyorum. Bastım. Lan bu ne?
Aynen, bu evlerin orada.
Geçersin bunun arasından.
Tamam geçtim.
Aa, bomba, aha, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Duydunuz mu bombayın sesini?
Tam tam sağda adam, bir adam, biri sağda hemen.
Smoke var üstte. Güzel iki takım.
Sağ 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 hemen yakın yakın yakın.
Ha, sağda sağda sağda.
Gördüm evet, onu gördüm. Onu naklayacağım ben.
Tamam nakla onu.
Ona.
Yerdekini Oha!
Allah! Şuradan hak var bak, onu çeksene.
Onu çekiyordum ben ya.
Çok güzel.
Adam aldı.
Çektik mi lan onu?
Güzel.
Emin inanılmaz
Taş tutsana, tut aynen.
Lan bu kill sizinmiş.
inanılmaz önüne <laughs> geçti.
Ya.
Tam nakı çekiyordum ya adamlarını aldım.
Burak bitti mi? Bitmedi mi?
Hayır hayır hayır, bitmedi.
Ha, gördüm gördüm.
Vardır ya.
Şu.
Muhammed vur onu.
Bakın ben orayı arkalıyorum.
Ölüymüş lan bu.
Muhammed sağdan oyna. Geliyorum.
Sağdan mı oynayayım?
Geliyorum, dur bekle.
Hiç kimseyi görmüyorum şu an.
Benim burada, benim burada. Bu benim buradaydı. Tam kırmızıdaydı.
Senin orada mı?
Oradan geç.
Arkadaki ağaçta. Arkadaki ağaçta.
Düştü bir yerde. Ha, gördüm taşta.
Şurada, şurada işaret işaret işaret.
Güzel.
Öldü, bitti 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 bitti.
Güzel güzel.
Nice.
Direkt öldü.
Helal helal helal.
Ya çalıların içine saklanmış, benden kaçabileceğini sanıyor.
Drop gördüm.
Seni çılgın.
Drop geldim.
Hemen devam etmemiz lazım.
Hemen drop'a çökelim.
<clears throat>
Çökemedik.
Hemen bir drop. Drop alınmış. Hemen gidip alandan alalım.
Hah, ya drop ayağıma gelmiş biliyor musunuz?
<laughs> Ya adama bak ya.
<laughs> Yani.
Ben arabayı almaya gidiyorum.
Sizi çılgınlar. Tamam. <laughs>
Tamam.
Hayır.
Adam M259 şey 49 kullanıyor.
Ne aldın? Osman <laughs> şey mi? Ha, anladım anladım.
MG3. <laughs>
Hadi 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 arabaya alıp gidelim. Güzel kırabiliriz bu arada. İyi gidiyor.
Pazar etme işte.
Güzel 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 güzel.
İyi gidiyor. Mümkün değil.
Söyleme. Nazar değmesin. Söyleme. Adam ölmesin.
32 kill var şu an.
Maşallah diyelim.
<laughs>
Aa.
Oğlum neredesiniz?
Ahmet.
Drone'un çıkışı yokmuş Osman.
Gel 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 gel.
Bomba varmış burada.
<clears throat>
Koltuğu değiştireyim. Bin. Tamam. Dur.
Şimdi.
Bakalım.
Şöyle, şöyle yapacağız. Şuralara git. Ha orada olur.
Ya orada ben gözüm biraz yamuştu galiba. Oradan anten hareket ettiğini gördüm. Ama haritayı büyütüp küçültürken de yanlış görmüş olabilirim.
Şimdi anlarız Osman.
Sağda araba var. Araba alabiliriz istiyorsanız.
Bura boş takım.
Bura boşmuş.
Devam.
Gidiyoruz.
Devam. Araba geliyor, araba yoldan. İlerideki yoldan, aşağıdaki yoldan.
<clears throat>
Dümdüz git, böyle karşılaşacağız.
Aynen. Sağ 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 sağ.
Aynen sağda sağ. Şu önümüze geliyor. Önümüze doğru geliyor. Tam önümüze geliyor. Önümüze geliyor. Solda solda.
Ha sol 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 sol.
Sol.
Ben sıkmayacağım.
Polis arabası bu.
Ben sıkacağım. Helal helal
Lastiğini aldım ben.
Lastiği gitti, lastiği gitti.
helal.
Arabadan inecekler şimdi. İn, in arabadan.
Abi bir kişi zaten ya.
Allah. Bak adam beni öldürüyor.
Oğlum.
<laughs>
Ya.
Bir araba daha geliyor, bir araba daha geliyor. ATV, ATV, ATV.
Tarayın tarayın.
Şurada.
Araba geliyor. Motor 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 motor.
Vur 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 onu, vur onu, tutmaç.
Helal öldü.
Bravo Muhammed.
İşte bu.
Öldü mü lan? Çok iyisiniz takım.
<laughs> Motor gidiyor hala. <laughs> Ya takım bir smoke smoke atsaydınız. Adamlar yurt peşinde ayıp ya.
Ama atayım kardeşim, ayıp ediyorsun.
Aynen. Tam zamanında geldi.
Devam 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 devam.
Al
Allah.
Allahu Ekber.
işte ya. Ulan niye mermiyi ben yedim?
Tepe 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 tam şurası, tam şurası.
Kitleyim.
Gördüm adamı.
Kitleyim. İki kişi en az oynuyoruz burada. Arabaya biniyoruz.
Bin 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 bin.
Bindik.
Arabaya biniyoruz sonra gidiyoruz.
Candayım.
Ben bindim arabaya.
Kimse yok. O arabayı patlattı, diğer arabayı patlattı.
Araba patladı lan. Diğeri. Uzaktan.
Geldim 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 geldim.
Gel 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 gel.
Sür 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 sür.
Havada arabada. Helal.
Belki nak alırız ya. Sür bakalım oraya doğru.
Tamam.
Sürüyorum ha işte.
Sür sür.
Bas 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 bas.
Selamünaleyküm. Aa bu taş arkasında.
Benim
Neredesin lan?
Bir de arkada. Bomba çekti.
Kayanın arkasında biri.
Düştü.
Şurada şurada.
Ağaçta ağaçta, yeşilde yeşilde yeşilde.
Diğer arkada, diğer arkada. Bir canı var, bir canı var.
Güzel.
Bayağı vurdum ben.
bu gitti.
Safe bize şey atarsan.
Osman sağında hemen adam.
Sisa. Lan!
Smoke atarım. Aynen. Kendini kaldıracak ya.
Bura bitti ya. Bitti herhalde he.
Bitti bitti.
Ölüyorum ben ölüyorum.
Kendini kaldırıyordu bu.
Ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
Tut Emin'i tut. Tut Emin'i tut önce.
Ben ölüyorum.
Emin'i tut.
Tamam.
Osman sen beni tutabilirsin.
Emini tuttum.
Geldim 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 geldim.
Kardeşim rahat ol, emniyettesin.
Ayağa kalkamıyoruz ya.
<laughs> Hakikaten ya Emin kaçıyor düştü bu senin.
Her gelen geçen kafama vuruyor.
3 oldu herhalde.
Bayağı oldu galiba.
Para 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 pa pa pa.
Bunu bir al ya. Hı.
Devam devam takım devam devam. Gidelim.
Bir bundan alayım, bir tane bundan alayım.
Bakın bana biraz şey lazım ya. Şunlardan bunlardan.
Kask var mı bunda? Yoktur ama.
Of sayı çok güzel.
Bir tane.
Takım gidelim.
Sür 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 sür.
Oğlum. Lan her şeyi aldın ya. Kim o?
Araba nerede ya?
Sür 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 sür.
Araba nerede?
Arabayı tutmaç nereye bıraktıysa oradadır.
Bu kayaya vurmuştu.
Ben arabayı bırakmıştım ya.
Tutmaç arabamız nerede?
Araba ta nerede? Araba ta burada.
Yok artık.
Tutmaç arabayı nereye sürdün?
Ben sürmedim, arabayı bıraktım.
Aa, o alan geliyor, yürüyelim. Koşalım.
<clears throat> Arabaya gidiyorum ben.
Bu aşağıdan da ses geldi.
Arabası. Aşağıdan da ses geldi evet.
Ben geliyorum. Arabayı alıp size yardıracağız.
Ama biz de burada araba arıyoruz.
<clears throat>
Uçak var. Satış olur.
Para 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 pa pa pa.
Motor mu?
<clears throat>
Hiçbir şey. Şu drop'u attığı yere gidelim direkt ya.
Muhammed kit atsana ya bir tane bana.
Attım.
Güzel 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 güzel.
Hiç kimse yok ya. Buradan direkt uzaklaşalım. Hiç kimse yok burada.
Bas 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 bas.
Bir şey demiş. Yani şura çok yüksek ihtimalle dolu. Kenarlarda birileri olabilir.
Bence şuralara yapalım.
Bak kenarlarda birileri olabilir.
Tamam doğru, şuralarda gezelim. Da direkt şuraya vuralım.
Ya da dolanalım ortada, ses çıkan yere yardıralım.
Tutmaç.
Bence de öyle yapalım ya. Şu soldaki evlerde tamam işte adam var da.
Ha, ortaya doğru gidelim o zaman.
Tamam.
Aynen böyle bir sürü bakalım bir yerden ses gelir herhalde.
Araba bulursak araba alalım ya. Ben de aa, burada bir araba var.
Tamam sen shift'e yine de basma.
Seriden hemen araba değişme. <coughs> Aha.
Soldan bir ses geldi.
Duydunuz. Pompalı.
Sol üstten bir ses geldi.
Sol üst.
Devam.
<clears throat> Daha da sol, daha da sol.
Devam, evet, sol üst evler mi?
Ah, tam karşı.
Tamam tamam.
<clears throat>
Tamam tepeye çıkacağım. Tepenin üstü muhtemelen belli ki. Şu Uzi'yi de öldürdü galiba ya. Uzi'nin bir üstü var ya. Bir değişiyor.
Evler o zaman ya.
Ha, evlerdeler. Buralar değil mi Osman?
Buralar mıydı?
Ulan evlere de girsek mi yani?
Ev sıkıntı ya.
Aynen.
Gözükmüyor da çıkmıyor.
Aha.
Aha.
Sol ev, sol ev.
Geliyorum hemen buraya.
En az iki, en az iki.
Şu evde iki kişi var sol evde.
<clears throat>
Bunları oynarız ya, vururuz ha.
Oynuyor muyuz? Osman'da sniper var. Vurur şimdi.
Hani bir kestim de.
Sağ evde de var
Sıktı bak, duydum Osman.
Oo, sağ evde var ya.
adam.
Sağ evin hemen orası ha.
Bir yemiş olması lazım onun. Aynen kesmiyor. Şuradaydı.
Hala bakıyor. Şey bakmıyor değil.
Kırmızıda mı?
Aynen.
Aynen kırmızıda. Direkt kırmızı üst kat.
Düşüreceğim.
Ben oynuyorum oraya ya.
Nade atıyorum oraya.
Dibine giriyorum. Gelin takım. Aşağı katta biri var. Aşağı katta biri var.
Arka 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 arka.
Ona.
<coughs>
Helal.
Osman bana gel.
Üst katta iki kişi var.
Direkt ilk penceredeydi üst katta. <coughs>
Burada bak. Mavide biri.
Mehmet bir tık safe oynayabilirsin. Mehmet bir tık safe oynayabilirsin.
Bekle Muhammed.
Tamam safe'im safe'im safe'im.
Bekle.
Bir de arka tarafta çatıda.
Nade atıyor, bize atıyor herhalde. Atmadı.
Ben attım ben attım ben attım.
Ulan neden kit basamadım? Arkadan araba sesi var. İki.
Oynuyorlar bana, oynuyorlar ha.
O ne lan?
O ayrı.
Bak biri şurada, biri şurada.
İçeri girdim.
Canım hiç yok.
Solda.
Hemen gelemiyorum hemen.
Solda mı? Muhammed solda.
Arkadan araba.
Bu taraftan araba geliyor.
Alt katta mı?
Şurada odada.
Dışarı çıktı, dışarı
Bu
Bir tane daha var orada.
çıktı.
neymiş lan?
Bir dışarı çıktı.
Nade atıyorum oraya Muhammed.
At.
Gitme. Attım.
Headshotlamış at dedi. Dışarı çıktı adam. Dışarı çıktı adam.
Düşürdüm dışarı gelene.
Ara.
Farklı adam geldi. Farklı adam içeri gir. İçeri gir. Çok güzel.
İki nak aldım. Uzaktan iki nak aldım.
Muhammed hızlı düşüyorum. Bana gelebiliyor musun?
Şurada. Muhammed Emine git, Emine git,
Gelmeye çalışacağım.
Çok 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 hızlı, çok hızlı gidiyorum.
Emine git, Emine git.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Ben bu
Birini daha düşürdüm uzaktan.
Tutamadım lan.
dışarıdakilere gidiyorum.
Nasıl oldu bu?
Dışarıdakilere gidiyorum.
Uzak.
Dışarıdakilere gidiyorum.
Dışarıda iki tane nak aldım.
Okey, okey, okey. <coughs> Dışarıdakiler mahvoldu şu an. Bitti oldu.
Bitmedi de.
Bitti oldu. Yok ettim onları.
Aa şey. Öyle yere düşmüşler. Aa gördüm, adı sonuncuyu gördüm. Dışarıdaki sonuncuyu gördüm.
Sarıda mı?
Şurada şurada. Öldü, bitti.
Helal.
Dışarıda bitti.
Nice.
Güzel. Takım şuraya gidip beni hemen
Kaldırabilecek yer var mı? Aynen. Seriden.
Hemen gidip kaldıracağım da nereden kaldırayım?
Direkt işaret.
arabayla direkt maviden.
Direkt işaret.
Tamam gidip geleceğim ben. Ya da biri gitse ya benim. Ya da neyse ben gidiyorum.
Ben giderim, ben giderim, ben giderim, ben giderim.
Arabanın içine bıraktım. Arabanın içinde.
Okey. Şarjörü bir yenilesin.
Tamam.
İnşallah. Mavi. Vay, bunlar gelişim çok pis yok ettim ya. Bir soldaki neyse, bir sağdaki neyse.
Kaldırma yerine geliyorum ben de Osman.
Ben geleceğim.
Alo.
Ne oldu?
Biraz uçtum da.
Adam varsa.
Lan burada adam var.
Nerede?
Bir tane adam var, tutmaç. Arkadan koşuyor, önüme koşuyor.
Nerede?
Muhammed'in önündeki evde.
Gördüm.
Baktığım yönde dışta, en dıştan oynuyor.
Gördüm de şurada şurada. Şurada.
Loot yapıyor. Muhammed çık vur, loot yapıyor.
Öldü.
Öldü. Güzel. Çok güzel.
Tamam güzel. Bir tane daha kill var. Emin sana loot getireceğim de nasıl?
Ho!
Hayır.
Bu polis arabasını getirsene o maç.
Neyi?
Osman solundan geldi biri.
Arabaya getir arabayı.
Getirdim.
Ya yazıklar olsun.
Osman çok kötü kaldı.
Yürü Osman gidelim, yürü Osman gidelim.
Dur dur dur.
Lan bin lan artık bin.
Bak. Sen dur bak.
Emin daha şey Osman dayan Osman. Nerede adam? Nerede?
Ne oldu lan?
Oha Osman.
Osman kit kit kit.
Osman diye kapatıyoruz.
Ölüyorum.
Kit Osman.
Hayır.
Maç.
<laughs>
Güzel.
Gel Osman, biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Osman'ı ezmeyin.
Selamünaleyküm.
Güzel.
Arka arka benim arka.
Son evdeki, evdeki, evdeki.
Can basacağım, can basacağım, can basacağım.
Bas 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 bas.
Kafana bir şey geliyor.
Ya.
Ah!
O neymiş lan öyle? Burada bir var bak. Traktörün önü, traktörün önü.
<laughs>
Bak yönü.
Oha!
Geldi. Tutmaç geldi arkamda, tutmaç arkamda adam.
Arkana.
Oha abi hiç duymadım şeyden ya.
E bu adam nasıl yaşıyor da biz öldük?
Bazukalarda hiç duymadım ya.
Ya ah be.
Nereden attılar şunu ya? <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Oha.
Çok fazla kilimiz vardı.
Normal.
Havanat dedi.
<laughs> Ulan nasıl bir havan gitti. Önce bir Muhammed'i vurdu, sonra döndü beni vurdu ya. Allah'ım Allah'ım.
Ah be.
Yani 6, 12, Allah Allah, 10, 16
Yine mi 23?
yakışmadı. Çok
23.
Gene ben öldüğümde 20 kişi vardı.
çok fena bir oyundu yine.
Ya Muhammed beni kaldırmıyor ki.
<laughs>
Kardeşim seni ben 3 kere kaldırdım bu oyunda.
<laughs>
Geç kaldırıyor.
3 defa üçünü de <laughs> yani ben
Yo. Bir şey diyeyim mi? Bu oyun biz 23 kill aldık da bu oyun bir 35 var ha, ben size öyle söyleyeyim. 35 kill aldık.
aynen.